Kevser Mutfağı'ndan merhaba. Bugün nefis bir kahvaltılık hazırlayacağız. Ekmek çanağında sucuklu yumurta. Bunun için hamburger ekmekleri kullanacağım iki tane. Hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle ekmek çanaklarımızı hazırlayarak başlayacağız. Bunun için hamburgerlerin üst kısmını ayırdık. Alt kısmını şöyle bir tatlı kaşığıyla çıkartıyorum içine. Bu arada ekmeklerin içinden çıkan ekmek kırıntılarını atmıyoruz. Daha önce bayat ekmek değerlendirme yöntemleri göstermiştim üç tane. Videolarım arasında bulabilirsiniz. Onlardan biriyle değerlendirebilirsiniz bu ekmek kırıntılarını. Ekmeklerin tabanını bir fırın tepsisine aldım. İçine sucuk dilimleri yerleştiriyorum. Fırını iki yüz dereceye ısıtıyorum bu arada. Şimdi fırına veriyorum tepsiyi. Sucuklar yağını salana kadar pişireceğim. Sucuklar yağını saldı. Şimdi fırından çıkarıyorum. Şimdi üzerine ikişer tane yumurta ilave ediyorum. Bunu koymuştum zaten. Tuz ve karabiber serpiyorum. Ekmeklerin üstlerini de yine tepsiye yerleştiriyorum. Onlar da çıtır çıtır olacak ki yumurta sarılarına banacağız. Şimdi tekrar fırına veriyorum. Yumurtaları pişireceğim bu sefer. Ee, yumurta sarıları istediğiniz kıvama gelene kadar fırında tutabilirsiniz. Ona kendi damak zevkinize göre karar verin. Yumurtalar da güzelce pişti. Şimdi fırından çıkarıyorum. Hatta birer tanesi biraz fazla pişmiş. Ekmek çanağında sucuklu yumurtalarımız hazır. Umarım tarif hoşunuza gitmiştir. Eğer tarifi beğendiyseniz aşağıda yer alan beğen tuşuna basarak beni destekleyebilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere.